Biliyorsunuz Müdür Bey de söyledi. Geçen sene müfredatımızda birçok değişikliğe gidildi. Özellikle birinci sınıfta okuma yazma öğretiminde biz bundan yıllar önce ve geçen sene çözümleme yöntemini kullanıyorduk. Peki nedir çözümleme yöntemi? Halk diliyle fişle öğretim çözümler vardı. Biz bu fişleri keserek harflere, harflerden kelimelere, kelimelerden tekrar cümle ve metinlere ulaşmaya çalışıyorduk. Oysa değişen müfredat bize ses temelli cümle öğretimi sistemini getirdi. Peki nedir ses temelli cümle öğretimi? Ses temelli cümle, cümle öğretimi alfabemizde bulunan yirmi dokuz harfin altı grup halinde öğrencilere öğretildiği ve harfin bitişik eğik yazı kullanılarak yazıldığı bir öğretim metodudur. Yani biz artık sınıfımızda cümleleri, fişleri kullanmıyoruz. Bunun yerine yirmi dokuz harfi altı gruba ayırarak öğrencilerimize öğretiyoruz. Dedik ki gelen değişikliklerden bir tanesi de bitişik eğik yazı. Velilerimize öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ben iki senedir bu sistemi uyguluyorum. Başlarda biraz acaba öğrencilerimiz bocalayacak mı, yazamayacak mı, problem yaşayacak mıyız diye biraz düşündüler. Sağ olsunlar bu seneki velilerimiz bu konuda çok fazla bir şey söylemediler. Ellerinden geldikleri kadarıyla yardım ettiler ve biz öğrencilerimizin tümünü Aralık ayı sonuyla okur yazar yaptık. Diyeceksiniz ki hocam peki niçin fiş yöntemi kaldırıldı da ses temelli cümle öğretimi geldi ve de niye düz yazı kaldırıldı ve el yazı, bitişik el yazı öğretimine geçildi? Fişler kaldırıldı çünkü fişlerle öğrenildiği bir yöntemdi. Eğer dikkat ederseniz İngilizce öğretiminde biz kelimelerle öğrenim yapıyoruz. Yani öğrencilerimiz kelimeleri öğreniyor. Yeni ekler eklenerek çoğalır, cümle oluşturur, cümlelerden metinler oluştururuz. Dolayısıyla Türkçe'ye uygun olan şey ses temelli cümle öğretimiydi. Bu sistem, yani fiş, fişle öğretim sistemi öğrencilerimizi ezbere itiyordu. Yani çocuklar Ali Atabakları, Ali Gelleri ezberliyorlardı. Oysa bu sistemde, biz yeni sistemde, el yazılı bitişik eğitim sisteminde öğrencilerimize ezberin dışında yapısalcı düşünüyorlar, yorduyor, yorduyorlar, eleştirel düşünebiliyorlar ve kendileri bir şeyler ortaya koymaya çalışıyorlar ki biz buna yapısal yaklaşım diyoruz. Zaten değişen müfredatın merkezinde yapısalcı yaklaşım var. Yani öğrencilerimiz ezberden uzak, eleştirel düşünebilen, kendilerini ifade edebilen ve yeni şeyler ortaya koyabilen bir şekilde eğitim görmektedir.
Peki neden el yazı? Öncelikle şu bilinmelidir ki az önce de vurguladığım gibi kesinlikle sayın veliler el yazı yazarken öğrencilerimiz zorlanmamaktadırlar. Aksine yazarken zevk almaktadırlar. El yazı kullanıyoruz çünkü öğrencilerimiz bu sayede kalemi doksan derece şeklinde tutmuyorlar. Biz eskiden kalemi böyle dik tutardık ve dik yazardık. Oysa bu sistemde öğrencilerimiz kalemi altmış beş derecelik bir eğimle tutuyorlar ve bu eğim öğrencilerimizin yazılarında bir işleklik kazanmasını, daha hızlı yazmasını kolaylaştırıyor. Bu yazı tipi öğrencilerin estetik duygularını geliştiriyor. Yani hayata bakış açılarını tamamıyla farklı bir şekilde yansıtmalarına neden oluyor. Ve bu yazı tipi öğrencilerin karakterlerini yansıtıyor sayın veliler. Eğer dikkat etmişseniz imzalar genellikle el yazı yazılarak atılır. Niçin? Çünkü el yazıyla atılan imzaların taklidi zordur. Eğer sahte mi gerçek mi bunu kolaylıkla anlayabilirsiniz. Her birey tıpkı nasıl her parmağı, her bireyin parmak izi farklıysa el yazı karakteri ve attığı imza da farklı. Bu da öğrencilerimizin fark, farklılıklarını ortaya koymak açısından önemli bir nokta. Değişen müfredat değişti dedik. Peki okulumuz bu değişikliğe nasıl adapte olmuştur? Değişen sistem okulumuzu olumsuz etkilememiş olup misyonumuzla uyuşmuş. Yeni yöntemlerle öğrencilerimize kaliteli bir eğitim sunmaya çalışmıştır. Okulumuz gerek iki bin beş iki bin altı gerekse iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılında ilk dönem itibariyle tüm öğrencilerini okur yazar yapmıştır. Bu durum başarımızın bir göstergesidir. Öğrencileriniz okulumuz bünyesinde en iyi şekilde hayata hazırlanmaktadır. Saygılarımla.